Merhaba değerli takipçilerim. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım cümlemize iyilik, sağlık versin. Sağlıktan, dürüstlükten bizleri ayırmasın değerli takipçilerim.
Amin.
Bugün Fatma Hanım bahçesine indi. Hava çok güzel. Dedik ki bir şeyler yapalım, bir yerlerden başlayalım artık. Bahçe zamanı geldi, bahçe işleri zamanı geldi. Yavaş yavaş bundan sonra Ramazan'da çıktıktan sonra bahçe işlerine başlayacağız. Ramazanımızın da geri sayımına başladık. İnşallah hayırlısıyla da bayramı göreceğiz değerli takipçilerim. Şimdi ne yapacağım? Benim buraya böyle 4-5 tane böyle kazığım var. Onlara böyle alçaktan bir tel yapacağız. Boyuma göre. <laughs> Çok yüksekten değil. Onların şimdi telini yapacağız. Orada biraz ıspanaklarım var. Ispanaklarımı alacağım. Biraz kazabilirsem kazacağım değerli takipçilerim. Bugünkü işlerimiz bu. Bismillah diyelim, başlayalım. Şimdi önce şu şeylerimi, ıspanaklarımı bir alayım. Önce ıspanaklarımızı bir alalım. Şöyle. Son kalan ıspanaklarımız. Evde temizlerim onları artık. Şöyle. Biraz da güneş vurdu onları ama aldıktan sonra ıslatırım onlar. Gene bize yetti. Hamdolsun Allah'a. Gene bana yetti yani. Öyle bu sene öyle çok ahım şahım güzel olmadı ama gene de yetti bize. Bu şekilde yırtıldı. Evet, kolay gelsin hayatım.
Teşekkür ederim. Merhaba değerli takipçiler. Fatma Hanım'ın bahçe işlerine bugün yardım ediyoruz. Onun en çok sevdiği aylar geldi, yaz ayları. Toprakla uğraşmak, onun stres atma yöntemi.
Evet. Gerçekten de öyle.
Evet. Seyvanını yapmaya yardımcı oluyoruz bugün. Olabildiğimizce.
Evet. Yapabildiğimiz kadar yapacağız. Yavaş yavaş kendimizi yormadan.
Yeter mi bu kadar?
Sen şimdi bir daha vur istersen. Tamam, ayarla elinle, kopmasın.
Yok, kopmaz.
Zaten o çok uzun değil.
Kazık, ha, çok da kısa olmaz.
Çok da kısa olmasın. Boyları aynı olsun hayatım. Bu tarafı vurdun ya.
Evet.
Bu tarafın boyuyla aynı olsun.
Kazığı çakmaya şimdi benim boyum da yetişmiyor bak.
Uzaktan hayatım bak. Yavaş yavaş. Su döksek mi diplerine?
Yok yok, gerek yok. Gidiyor.
Senin boyun yetmezse benim boyum hiç yetmez. <laughs> O biraz sağlam olmadı gibi geldi bana.
Bunu daha sonra koparırım da bir daha şey yaparım.
Tamam. Onun olmazsa dibine biraz su dökeriz. İstersen su biraz dökelim diplerine hayatım. Bir daha vur istersen.
Bunlar tamam, şimdilik bir kapat da şeyi ayarlayalım.
Şimdi ne yapıyorsun hayatım?
Elimi çekiyorum da.
He, telini tamam. Öbür tarafa da tel payı bırak hayatımı.
Şu öbür ağaca bağlayacağım.
Tamam. Gergin olsun.
Gerginliğin en başa geldik mi?
He.
Gerginlik kaldı.
Güzel fikirdi değil mi o tepelerini delmek?
Güzel fikirdi de yetmedi bu.
Yetmedi mi?
Ek bulmam lazım ona.
Tamam. Buldun mu?
Buldum buldum.
İnşallah dibine diktiğimiz şeylerden de ürün almayı nasip eder bize Allah. Rızkımız varsa Allah'ım verecek. Ger ger ger.
Aha.
Ger baştaki şey gelsin yani. En baştaki şeye asıl gelsin yani.
Geliyor, geldi zaten, yamuldu bu tarafı.
Biraz daha gelsin hayat.
Bu kadar yeter. Şu da yamuluyor sonra o tarafı.
Yeter mi? Tamam. Onun dibine taş koyacağım.
Aynen. Bunun bu tarafına bir taş koy, bul da vuralım Fatih.
Taş koyacağım. Koyacağım hayat.
O kadar alçak mı bağlıyorsun Fatih?
Alçak mı oldu?
Ya fark etmez, olsun, tamam. Ha sen o iki telin arasına naylon telden sergi yapacaksın değil mi?
Hı hı.
O zaman tamam.
Şey yapacağım da. Bunu şimdi alttan gerdiğim zaman alttan üstten
Öreceksin iki telin arasını.
iki telin arasına öreceğim.
Aferin, mantıklı. Dibine diktiğin sebzeleri de o teller de yukarıya doğru alacak.
He.
Onun için onun öyle dola bir sefer ona. Ondan sonra git öbürüne dola.
Dur lahananın altından al.
Bir sefer doladın mı yeter.
Dolandı.
Pense elindeydi.
Tamam tamam açtım. Yetmedi.
Asıl biraz yettirirsin onu. Neredeyse yeteydi yani.
Ay, İp değil ki gevşeteyim onu hayatım.
Tamam bir parça daha oraya ek yapalım. Şuraya bir küçük parça atmıştık biraz önce.
Bir baksana, atsana onu bana.
Durdurayım o zaman.
Sardım. Şimdi geldik aşağıdan. Aşağıdan bağlayalım. Gevşek mi ettim onu acaba? Bakayım. Yok. Tamam. Değil mi?
Evet evet tamam. O kadar uğraşma Fatih. Bir sefer düğmeledim mi yeter ya.
Aralığı da iyi değil mi? Çok da sık olmaz.
Aynen.
Şimdi ucunu bir birleştireyim. Dur hayatım. Bak şimdi ne oldu burası. İşte Bismillahirrahmanirrahim. Ucunu bir birleştireyim. Birleştirdik. Şimdi ne yapıyoruz? Değerli takipçilerimiz, siz de böyle yapın. Buradan alalım.
Evet. Bağladım. Ne oldu? Bu niye gevşedi?
Ben buradan kazıya o tarafa doğru yaslandım da.
He, tamam. Yaslanmadı hayatım zaten. Oradan bir destek vereceğiz ona. Nasıl gözüküyor?
Veririz oraya.
Güzel gözüktü değil mi?
Güzel güzel.
Şimdi
Bu tarafa böyle seyrek yapıyorsun sanırım, fasulye dikeceğim bunlar. Bu tarafa.
var ya bu şöyle yarıya kadar fasulye.
Ondan sonra salatalık.
Ondan sonra salatalık diye niyetim öyle.
Salatalık yaptığın şeyi telleri biraz daha sıkı yaparsın.
He, Allah nasip ederse. Şimdi şu karalahanayı kırmadan şuradan şöyle alayım. Tamam. 4 oldu değil mi?
Hı, oraya bir tane daha bu tarafa tamam.
Şöyle bir tane daha koyduk mu?
Aynen. Fatih şöyle yapsana.
Nasıl yapayım ben?
Daha kolay yaparsın. Bak çıkar.
Nasıl?
Çıkar.
Çıkart.
Bak şimdi. Şöyle. Şöyle. Yani oraya taktıktan sonra öyle.
Şöyle mi hayatım?
Ha. Ha ha ha. <laughs> Evet.
Niye daha önce demedin bana hayatım?
<laughs> Şimdi geldi aklıma.
<laughs> Ay.
Daha sıkı olur hem daha sağlam.
Tabii beni uğraştırıyorsun.
Aklıma geldi dedim de.
He, niye? Ne demişler, akıl akıldan üstündür. He, onu da böyle gel buraya çift diye bağla. Ben de bunu bir yerde gördüm yani.
E sen zaten fasulyelerini önceden böyle yapıyordun da tel.
Ya, böyle yapıyordum da böyle alçaktan değil.
Ha sevgak. Ha.
He, alçaktan böyle yapmış adam. Bir de bir güzel vermişler ki böyle toplaması bile sarıyor sana, uğraşıyorsun.
Seninkiler de aynı olacak, merak etme.
He, İnşallah. Allah nasip ederse. Bak bu gene gevşedi ama.
He, şimdi üstten hepsini takıyorsun, sonra alttan bağlıya bağlıya gideceksin. Daha mantıklı.
Her şeyin bir kolayı var.
Aynen.
Evet değerli takipçilerim, bahçedeki işlerimizi yaptık. Kazıklarımızı vurduk, tellerimizi yaptık. Ramazan olduğu için oruçluyuz. Bu kadar anca dayanabildik. Bir şeyler yaptık. Bugünkü bahçe işlerimiz bu kadar. İnşallah severek, beğenerek bizleri takip edersiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olup yorumda beğeni yaparsanız bizleri çok memnun edersiniz. Hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, bizlerle kalın.
Evet sevgili dostlar. Hayata ümitle bakın. Üzmeyin kendinizi sakın. Allah'a emanet olun.